Söz tamam. Tamam. 5000 yapacağım. Tamam, herkes giriyor. Tamam. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? 5000 yap 20 abone. 5000 yap 5 abone. Tamam. 3 hakkım var. 5000 yapacağım. Yapamazsam da size ne vereyim? PC yok amına koyayım. <laughs> Tamam, Steam kodu. Tamam.
5 minutes later.
Allah benim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Yasal bu, yapabilirim. Ne ahbesi, yapabilirim. Oyunun bir parçası bu. Ne hilesi? Hayır! Hadi 1300 kaldı, 1300 kaldı.